Teknolojinin gelişmesi öncelikle insanlığın yaşam kalitesinin yükselmesini ifade eder. Teknoloji sayesinde insan kendisine ve çevresine daha fazla zaman ayırabilir. Teknolojinin günlük yaşamdaki somut yansımaları olan makineler, insanların hayatını kolaylaştıran en önemli unsurlardan biridir. Bir ülkede makine teknolojileri alanı ne kadar gelişmişse refah seviyesi de o kadar yüksektir. Makine teknolojileri, endüstriyel makinelerin tasarımından satış sonrası hizmetlerine kadar uzanan geniş bir alandır. Bu alanda endüstriyel tasarım, makine ressamlığı, makine imalatı ve endüstriyel kalıp üretiminin yanı sıra bu makinelerin bakım onarımı da yapılır. Makine teknolojileri tüm sanayi sektörüne makine ve cihaz desteği sağlayan önemli alanlardan biridir. Bu alanın alt sektörlerinden biri olan makine imalatı, imalat sanayi içinde özel ve önemli bir role sahiptir. Makine imalat sektöründe tarımdan konfeksiyona, iş makinelerinden takım tezgahlarına kadar her türlü makinenin tasarım ve üretimi yapılır. Bu kadar geniş bir alana yayılan makine teknolojileri alanı tüm dünyada ekonomik kalkınmanın temelidir. Türkiye'de bu alanda ilerlemesini hızla sürdüren ülkelerden biridir. Makine teknolojileri tüm gelişmiş ülkelerde büyük önem verilen ve öncelikli sektör olarak tanımlanan bir alandır. Ülkemiz bulunduğu coğrafi bölgede makine teknolojileri alanında lider olmayı kendisine hedef olarak belirlemiştir. Makine teknolojileri alanında vazgeçilmez unsurlardan biri de araştırma geliştirme çalışmalarıdır. Bu çalışmalar kapsamında yeni makine türleri tasarlanır ya da var olan makinelerdeki çeşitli parça ve sistemler geliştirilir. Bu alanda görev yapan personelin eğitimli ve nitelikli meslek elemanlarından oluşması gerekir. Dolayısıyla bu alanda mesleki eğitimin güçlendirilmesi ve geliştirilmesi hayati önem taşır. Sektörde mühendisler, endüstriyel tasarımcılar kadar tekniker ve teknisyenlere de ihtiyaç vardır. Meslek liselerinin makine teknolojileri alanından mezun olan öğrenciler, teknisyen olarak iş hayatına atılabileceği gibi meslek yüksekokulu ve fakülte düzeyinde öğrenim görmeye devam edebilir. İsteyenler yüksek lisans ve doktora yaparak bu alanda akademik çalışmalar da yürütebilir. Alanda hem üst düzey kademelerde hem de ara teknik eleman düzeyindeki meslek elemanlarının istihdam imkanları son derece geniştir. Dolayısıyla bu alanda mesleki eğitim almış kişiler iş bulmakta zorlanmaz ve çalışanların gelir düzeyi ülke standartlarının üzerindedir. Endüstriyel kalıpçı, talaşlı imalat tezgahlarını devreye alarak çalıştıran, yaptığı her türlü kalıbı preslere bağlayarak pres ayarlarını yapan kişidir. Kalıptan ürün alan kalıpçı, çalıştığı tüm makinelerin periyodik bakım ve onarımını da yapar.
Bilgisayar destekli endüstriyel modellemeci, bilgisayar ortamında ya da mekanik tezgahları kullanarak her türlü modellemeyi yapan ve seri üretime hazır hale getiren kişidir. Meslek elemanlarının şekiller arasındaki ilişkiyi görebilmesi, bir cismi üç boyutlu olarak gözünde canlandırabilmesi önemlidir. Bu meslekte çalışanların alanlarıyla ilgili bilgisayar programlarını çok iyi derecede kullanmaları ve zihinlerinde canlandırdıkları modellemeleri bilgisayar ortamına aktarmaları gerekir. Bilgisayar destekli makine ressamı, imalatı yapılacak ürünlerin 2 ve 3 boyutlu olarak yapım ve komple resimlerini çizen nitelikli kişidir. Makine ressamlığı yapmak isteyenlerin fizik ve mekanik konularına meraklı, teknolojik gelişmeleri takip eden kişiler olması gerekir. Şekil ve uzay ilişkilerini görebilen, gördükleriyle zihinlerinde canlandırdıklarını bilgisayar ortamına aktarabilen kişiler bu meslekte başarılı olur. Konfeksiyon makineleri bakım ve onarımcısı, hazır giyim üretiminde kullanılan konfeksiyon makinelerinin bakım ve onarımını yapan kişidir. Mesleği yapmak isteyenlerin gözleriyle ellerini aynı anda uyumlu bir şekilde kullanabilen, tamir işlerine karşı ilgili kişiler olması gerekir. Pratik düşünme ve çözüm üretme yeteneği de meslek elemanlarında aranılan özelliklerdir. Makine imalatçısı, klasik ve bilgisayar kontrollü imalat tezgahlarını kullanan, makine parçalarını işleyen nitelikli kişidir. Meslek elemanları imal ettikleri makinelerin her türlü ayar ve kontrolünü de yaparlar. Makinelerin üzerindeki sistemlerin bakım ve onarımını yapmak da makine imalatçısının işidir.